Merhaba, tekrar iyi günler. Deep Gayrimenkul'den Erkan. Yine Mersin'imizde yeni projeler, güzel daireler. İnşaatımız yaklaşık 4 ay sonra tamamlanacak. Burada güzel bir dairemizi tanıtmak istiyoruz. Dairemiz 2+1. Buyur, hoş geldiniz. Dairemizin geniş bir koridoru var. Mevcut. Bir çocuk odası. Şu an mevcut yapılanlara göre çok geniş. Ana banyomuz ve ebeveyn odası. Yine burada bir teknik balkon kullanıldı. Ön tarafta geniş bir balkonumuz var. Yine ebeveyn banyomuz. O da öncekilere göre daha genişçe. Şimdi salonumuza doğru gidelim. Yine Amerikan mutfak stilinde dairemiz. Açık mutfak. Geniş oturumlu. Mutfakta seramik zemin, diğer yerler parke olacak. Kapılarımız Amerikan kapı tercih edildi. Yine doğalgaz ve kombi için balkonumuz. Denize 400 metre mesafedeyiz. Havuzlu bir site, iki bloktan oluşuyor. Bütün alışveriş merkezleri çok yakınında, ana caddeye çok yakın, ulaşım çok kolay. Yakın yerden dolmuş ve otobüsle ulaşabiliyorsunuz. Denizde dediğim gibi 400 metre mesafede. Dairemizle ilgilenirseniz ofisimize kahve içmeye sizleri bekliyoruz. İyi günler.